Operasyon kırk bir kurultayına hoş geldiniz arkadaşlar. İki takım olarak yer aldığınız Operasyon kırk bir artık bireysele dönüyor. Ve yanımda seçilmiş Savaşçılar Timi Komutanı Mehmet Sefa Öztürk var ve size söyleyecekleri var. Şimdi sözü ona bırakıyorum.
Merhaba arkadaşlar. Komutanlarınıza sizi eğitmeleri ve hazırlamaları için görevi ben verdim. Görüyorum ki en iyi savaşçı olmak için buraya geldiğiniz dönemdeki hallerinizden eser kalmamış. Bunun için komutanlarınızı ve sizi kutluyorum.
Sağ olun komutanım.
Aylardır sizi eğitimden geçiriyorlar. Azla yetinmeyi, zorluklarla mücadele etmeyi, saldırı ve savunma tekniklerini öğretmeye çalışıyorlar. Ama artık bitti. Bu akşam direkt olarak eleme oyunlarına geçiyoruz. Artık tek başınızasınız. Kendi kararlarınızı almayı ve kararlarınızın sonuçlarına katlanmayı öğrenecek ve son psikolojik testlerden geçeceksiniz. Bu süreç geçmiştekinden çok daha zor ve meşakkatli olacak. Finalde kazanan savaşçı seçilmiş savaşçılar timine kabul edilecek. Yani S S T'ye. Sonrasında bireysel eğitimlerden geçerek gerçek bir savaşçıya dönüştürülecek. Yani yok edici olacak. Size daha önce gönderdiğimiz yok ediciler gibi değil ama gerçek yok edicilerden bahsediyorum. Artık kurultay yok. Erzak teçhizat oyunu yok. Görev oyunu yok. Artık komutanlarınız da yok. Sadece siz varsınız. Dün birlikte ekmeğinizi suyunuzu paylaştığınız arkadaşınız bugün en iyi savaşçı olmak için sizi buradan göndermeye çalışacak. Her oyunun sonunda direkt olarak bir yarışmacı elenecek. En iyiyi bulmak için başlayan bu sürecin sonunda gerçek savaşçıyı bulacağız. O savaşçı en iyi ünvanını almakla birlikte kendi timinin kasasında biriken parayı da almaya hak kazanacak. Şimdi sizlere güç, kuvvet, sabır, metanet diliyorum. Hepinize başarılar arkadaşlar.
Sağ ol. Komutanınıza çok teşekkür ediyoruz. Herhalde işin ciddiyetini daha güzel kimse anlatamazdı. Biliyorsunuz siyah takımda bir eleme olacak. Yunus ve Halil potada. Ama onun öncesinde konuşmak istediğim başka şeyler var. Sizler bizden bir şey rica ettiğinizde sağlığınızla, ailenizle, işinizle ilgili herhangi bir sıkıntı olduğunda elimizden ne geliyorsa yapıyoruz. Ancak görüyoruz ki bunu suistimal ediyorsunuz. Gerek kamp alanında, gerekse ihtiyaçlarınız için durduğumuz yol üstündeki herhangi bir yerde, sivil halktan ya da elenen yarışmacılardan kural dışı isteklerde bulunuyorsunuz. Yasaklanmış kuralları fırsata çevirmeye çalışanlarınız var.
Ve tabii ki bizim de yaptırımlarımız var. Maalesef yine bu kurultayda bu yaptırımları konuşacağız. Onun öncesinde